Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, böyle güzel bir doğanın içerisindeyiz. Çalıların içerisinde daha doğrusu. Pelit çalıların içerisinde. Kendim burada şöyle dördüncü ayın yirmi dördünde aşı yapmışım. Onları açmaya geldim. Ee, hatta şurada bir tanesini açmışlar arkadaşlar. Kim niçin açtı bilmiyorum. Ve buradaki aşımız boşa gitmiş. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan Bismillah dedik. Evet arkadaşlar. Aşımız gayet güzel. Hemen bir buna bakalım. Şöyle hafif bir uç tarafıyla kaldırıyorum. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Bu da güzel. Efendim. Hemen bu tarihimizin orayı açalım bakalım ne olacak. Gerçekten bu tarihle tarihi attığımız bugünle özdeşiyor mu? Olmuş mu aşılarımız? Yavaş açıyoruz ki arkadaşlar zarar vermeyelim aşı yaptığımız. Efendim, evet, şöyle. Şimdi şuradan kesiyorum arkadaşlar. Evet, altındaki gayet neşeli duruyor. Hemen bunu da aldık. Evet, o da güzel. Şuradan hemen şöyle kesiyorum arkadaşlar. Alta zarar vermeden Cerrah İlyas'ın aşıları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da gayet güzel olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı yani unutmuyoruz.